Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdih ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Sünen-i Tirmizi'de İmam Tirmizi'nin bize rivayet etmiş olduğu hadislerden okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbimiz Azze ve Celle inşallah okumuş olduğumuz bu Efendimizin buyurmuş olduğu rivayetler doğrultusunda bizim bir hayat yaşamamızı ve kendi rızasını kazanma durumunda olmamızı bizlere nasip ve müyesser eyler kardeşler. Yaratılıştan beri devam eden uygulama nedir? İnsanoğlunun yaratılmasının akabinde devam etmiş olan bir uygulama vardır. Bu uygulama nedir? Bunu inşallah Ayşe radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. 10 şey yaratılış gereği yapılması gereken uygulamalardandır. İnsan yaratılmasının akabinde 10 şey uygulamalarının veya hayatının içerisinde yer alması gerekli olan etkenlerdir. Bunların birincisi bıyıkları kısaltmak. Kişi bıyıklarını ne yapacak? Kısaltma halinde olacak. Sakallarını uzatacak. Yani bıyıklarından daha uzun olma halinde olacak sakalları. Üçüncüsü misvak kullanmak. Kişi misvak kullanmak sünnettir. Devamlı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yatarken, uyanırken, uyandığı zaman kullandığı, abdestte kullandığı bir dişlerini temizleme aracıdır. 4. Burun temizliği yapmak. Kişi burun temizliğini de ne yapacak? Yapma halinde olacak. 5. Tırnaklarını kesme halinde olacak. 6. Parmak aralarını temizleme halinde olacak. 7. Mafsallarını temizleme halinde olacak. 8. Koltuk altı kıllarını temizlemesi, kasık kıllarını tıraş etmesi. 9. Ve su ile taharetlenmesi, mafsallarını temizlemesi, parmak aralarını ve mafsallarını temizlemesi, ki koltuk altı kıllarını temizlemesi, kasık kıllarını tıraş etmesi ve su ile taharetlenme durumunda olması olarak bu 10 şey insanoğlunun yaratılması ile kendisine verilme durumunda olmuş bir haldir. Bunu ne yapıyor? Bize Hazreti Ayşe validemiz aktarıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den buyurmuş olduğu rivayet olarak. Diğer rivayette ise bıyık ve tırnak kesilmesi için belli bir vakit var mıdır? Bıyık ve tırnak kesilmesi için belirlenmiş olan bir vakit var mıdır? Enes radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Resulullah aleyhissalatü vesselam tırnak kesmek, bıyıkları kısaltmak, kasık ve koltuk tıraşı için en uzun süreyi 40 gün olarak belirlemiştir. En uzun süre 40 gün içerisinde kişi ne yapmalıdır? Bıyıklarını kısaltmalı, tıraşını 40 gün içerisinde olmalı ve tırnaklarını kesmeli ve kasık ve koltuk altı tıraşını olmalıdır diye bize bildirmiştir. Sakal tıraşı kişi nasıl olması gerekir? Amr bin Şuayb radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre o da babasından rivayet ederek dedesinden rivayet etmiş olup bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sakalını tıraş ederken sakalının eninden ve boyundan aldığını bize bildirir. Eninden ve boyundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yapardı? Sakallarını alma durumunda olur idi. Sakalların fazla kısaltılmayıp bırakılıvermesi gerekir. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bıyıkları kısaltınız, sakalları salıveriniz. Bıyıklarınızı kısaltın ve sakalları da salıverin diye Efendimiz buyurma halinde olmuştur. Ki bıyıkların kesilmesi dört mezhep alimince nedir? Haramdır. Jilete vurma durumu söz konusu olmamalıdır. Kardeşler, bunu da burada hatırlatalım. Sırt üstü yatıp bacakları birbiri üzerine atmak ki Abbad bin Temim radıyallahu anh'unun amcasından rivayete göre bizzat kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescitte sırt üstü yatmış, bir ayağını diğeri üzerine atmış vaziyette gördüğünü ne yaptı? Bize rivayet etti. Yani kişi uzandığı zaman ayaklarını uzattı, uzatmasının akabinde ayağının birini diğer ayağının üzerine böyle atma halinde oldu. Yani yatırken ayakları ayaklarının üzerine atma durumunda olunabileceğini ne yapmış oluyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yapmış olduğunu görüyoruz. Yüzüstü yatmak Allah Azze ve Celle'nin sevmediği bir yatış modelidir.
Yüzüstü yatmak Allah Azze ve Celle'nin sevmemiş olduğu bir yatış modelidir. Ki Ebu Hureyre radıyallahu anhu bize rivayet ederek şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yüzüstü yatan, yani yüzü yere gelmiş bir şekilde yatan bir adam gördü. Şöyle buyurdu: Bu tarz yatmak Allah'ın sevmediği bir yatış şeklidir. Ki şeytanın yatış şekli de yüzüstü yatma halinde, yani burnu alnı yere gelir bir şekilde yatma durumunda olmayı ne yapıyor? Şeytanın yatış şekli olarak da başka rivayetlerde Efendimiz bize haber veriyor. İzinsiz bir kimsenin koltuğuna oturulmamalıdır. İzin almadan bir kimsenin koltuğuna oturulma halinde olunmamalıdır. Ebu Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir kimseye yetkisi dahilinde olan bir yerde imamlık yapılmaz. Bir kimseye yetkisi dahilinde olunan bir yerde ne yapılmaz? İmamlık yapılmaz. İzni olmadan koltuğuna da oturulmaz diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur. Kadınlar erkeklere görünmemek için sakınmalı mı diye başlığın altında Ümmü Seleme radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ben Meymune ile birlikte iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gözleri görmeyen Ümmü Mektum radıyallahu anhu geldi. Bu olay örtünme ayetleri geldikten sonra idi. Abdullah İbni Mektum rahmetullahi aleyhu ne yapıyor? Kadınların olmuş olduğu bir yere geliyor ki örtünme ayetlerinin inmesinin akabinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize ona görünmeyin ve ondan sakının buyurdu. Ben de ey Allah'ın Resulü, o gözleri görmez, bizi tanımaz dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz de mi körsünüz, onu görmüyor musunuz buyurdu. Ümmü Seleme radıyallahu anhu'dan gelmiş olan rivayetteki, yani kadınlar erkeklere bakmaktan, erkekler de kadınlara bakma durumunda olmaktan ne olmalıdır? Kaçınma halinde olmalıdır. Nur suresi 31. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bu durumu ne yapmıştır? Bize zaten haber vermiştir. Kadının fitne oluşundan sakınmak gerekir ki Minel fitnetü nisa diye Resulullah ne yapar? Kadının bir fitne olduğunu bize bildirir ki kadının fitne olması çok tehlikeli halleri içerisine kapsayabilir. Usame bin Zeyd ve Said bin Zeyd bin Amr bin Nüfeyl radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu: Erkekler için kadınlardan daha zararlı bir fitne unsuru bırakmadım. Erkekler için kadınlardan daha zararlı bir fitne unsuru bırakmadım. Yani kadınlar o kadar zararlıdır, tehlikelidir. O kadar erkeğin kafasını karıştırma durumunda olur. Devamlı erkeğin kafasını bulandırır kadın ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de erkeğin devamlı kafasını karıştırıcı olarak kadın fitnesinin olduğunu bize belirtiyor. Peruk ve dövme yaptırmanın yasak oluşu. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre güzel olacağız diye Allah'ın yarattığı şekli değiştirerek dövme yapan ve yaptırana, yüzlerindeki kılları koparan kadınlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz lanet etmiştir. Görünüş şekillerini değiştirme adına yapmış oldukları peruk takmaları, yüzlerindeki kılları yolmaları, dövme yaptırma halinde olmalarına Resulullah ne yapmıştır? Lanet etmiştir. Ki yaşamış olduğumuz zamanda maalesef İslami esaslara riayet edeceğiz diye başörtüsünü çıkarmama adına veya saçlarını göstermeme adına peruk takanların olduğunu da ne yapmaktayız? Bilmekteyiz. Yani Allah Azze ve Celle'nin emirleri dünyevi esasları uygulamaya, çevrilmeye başlanmış. Yani biz dine değil, dinin içerisindeki emirleri kendimize uydurmaya ne yapıyoruz? Çabalıyoruz. Bu da ne değildir? İyi değildir. Dövme işareti veya dövmeler ise her yerde almış başını gitmiş. Yüzlerdeki kılların yolunması ise kadınlarda zaten alışkanlık haline gelmiş, almış başını gitmiş. Yani dünyada güzel olalım, ahirette bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin lanetlediği kişiler arasında yer alanlar konumunda olalım diye ne yapıyorlar? Hareket ediyorlar. Allah Azze ve Celle inşallah hidayet verip kendilerini dünyaya değil ahirete çalışan kesimden eylesin. Kadın güzel kokular sürünerek sokağa çıkamaz.
Kadın güzel kokular sürünerek ne yapamaz? Sokağa çıkamaz. Ebu Musa radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her göz yabancı bir kadına bakarak göz zinası işlemiştir. Bir kadın da güzel kokular sürünerek erkeklerin yanından geçerse o da aynen bakan erkekler gibi zina etmiş olur diye Efendimiz ne yapıyor? Erkeklerin geçen bir kadına bakmamalarını, baktıkları zaman göz zinası işleyeceklerini, bir kadının da dışarıya çıkarken kokular sürünüp de o kokularla erkeklerin yanından geçtiklerinde kadının zina etme fiiline ortak olacağı veya göz zinası derecesinde günah işleyeceğini ne yapıyor? Efendimiz bize bildiriyor. Maalesef yaşamış olduğumuz zamanda dolmuşa bin, parfümlerin kokusundan ne yapma?
50 metreden
Her yerde
Bir de şöyle bir hadis biliyordum. Mesela bir kadın geçti, burnuna koku geldi ya. Eve gidinceye kadar Allah'ın laneti onun üstüne olsun deyip durmaz.
evet o kadınlara işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz lanet ediyor ve o şekilde olunmasını bize bildiriyor. O kadınlara lanet olduğu gibi Allah Azze ve Celle'nin kendilerine göstereceği çok sıkıntılı durumlarda maalesef söz konusudur kardeşler. Uyluk avretten sayılır. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Uyluk avretten sayılır. Örtülmesi gerekir diye ne yapmıştır? Bize bildirmiştir. Kişi giyinmiş olduğu elbiselerine ne yapacak? Dikkat edecek, uzun giyinecek. Pantolonun eğildiği zaman, secdeye falan gittiği zaman belinin açılma durumu olma halinde olmayacak kardeşler. Hamamlara gitmek yasaklandı mı? Hamamlara gitmek yasaklandı mı? Cabir radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse peştemalsiz hamama girmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse peştemalsiz olarak ne yapmasın? Hamama girmesin. Allah'a ve ahiret gününe inanan hanımını hamama sokmasın. Allah'a ve ahiret gününe inanan üzerinde içki içilen masalara oturmasın diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne yaptı? Bize buyurdu. Yani hamama peştemalsiz girmemek, avret mahallimiz gözükmemesi gerekir. Hanımlarımızı hamamlara gönderme durumunda olmamalıyız ve içki içilen sofraların üzerine de oturma halinde olmamalıyız kardeşler. Resim ve köpek bulunan eve melek girmez.
Resim ve köpek bulunan eve melek girmez. Ebu Talha radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den işittim. Şöyle diyordu: Köpek, resim ve heykel bulunan eve melek girmez. Köpek, resim ve heykel bulunan eve melek girmez. Evlerimize meleklerin girmesini istiyorsak köpek dahil etmeyeceğiz. Resim koymayacağız. Resmin olmuş olduğu yerde melek bulunmaz ve heykelde bulundurma halinde olmayacağız kardeşler. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu da bildirilir. Cebrail bana geldi ve dedi ki, dün gece sana gelmiş idim. Bulunduğun eve girmeme gelmiş idim ve dedi ki, dün gece sana gelmiştim, bulunduğun eve girmeme bugüne kadar bir engel yoktu. Fakat evin kapısının örtüsünde insan resimleri olan bir perde var. Evin içerisinde de resim ve nakışlar bulunan bir duvar örtüsü vardı. Ve evde de bir köpek bulunuyordu. Şimdi dedi Cebrail aleyhisselam, emret kapı örtüsündeki resmin başı koparılsın. Yani baş kısmı ne olsun? Ortadan kaldırılsın. O zaman o şekil bir ağaç şekline benzer. Duvar örtüsü için emret kesilsin. O parçalar da yere atılıp çiğnenen minder yapılsın. Köpek için de emret o evden atılıp çıkarılsın dedi Cebrail aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunların hepsini yaptı. Köpek Hasan ve Hüseyin'in oynadıkları bir köpek yavrusuydu. Emretti ve köpek de çıkarıldı. Yani çocuklarımız seviyor diye köpekleri evde bulundurmak, ufak yavru enikleri bulundurma gibi hal içerisinde de olmamamız gerekir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz resimleri ne yapıyor? İptal ediyor. Yani evlerde dedemin resmiydi, babamın resmiydi, annemin resmiydi. İşte ben bunu vefat ettiydi, tablo yaptıracaktım, asacaktım, her gün görecektim gibi durumlar Müslümanın hayatının içerisinde olması gerekli olan durumlar değildir. Veya evin içerisinde resim halinde bulunan herhangi bir şey olmamalıdır kardeşler. Diğer rivayette ise beyaz kılları yolmanın yasak oluşu. Amr bin Şuayb radıyallahu anh'ın babasından ve dedesinden rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz beyaz kılları yolmayı yasakladı ve bu Müslümanın nurudur buyurdu. Müslümanın nuru olan Nedir?
Yes.
Beyaz kıllarıdır. Ki istişare edilen kimse güvenilen kimsedir. İstişare edilen kimse güvenilen kimsedir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurdu: İstişare edilen kimse güvenilen kimsedir dedi. İstişare etmiş olduğumuz kimseler hali ile kendilerine güvenmiş olduğumuz kimselerdir. Güvenmediklerimizle ne yapmayız? İstişare etme halinde olmayız. Uğursuzluk diye bir inanç var mıdır? Günümüzde en çok sıkıntı olan, insanların hayatına yansımış bulunan uğur kelimesi ki bu noktada Abdullah bin Ömer radıyallahu anhudan rivayet edilerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu bize bildirilir. Uğursuzluk inancı cahiliye devrinde üç şeyde var kabul edilirdi. Kadın, mesken ve binit. Yani cahiliye alışkanlıkları içerisindedir. Cahiliye alışkanlıkları içinde olarak kadını ne görürler? Uğursuz görürler. Evi uğursuz görürler ve biniti uğursuz görürler. Fakat İslam'da böyle bir şey yoktur kardeşler. Üç kişinin birlikte olduğu bir yerde iki kişi gizlice konuşmaz. Üç kişi iken üç arkadaşla beraber bir yere gittik. Gitmiş olduğumuz yerde iki kişi kendi arasına çekilip de konuşma durumunda olmasın. Abdullah radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Üç kişi olduğunuz vakit iki kişi diğer arkadaşından ayrı olarak fısıltı ile konuşmasın diye Resulullah buyurdu. Süfyan Es-Sevr radıyallahu anh'unun rivayetinde ise şöyle demektedir. İki kişi üçüncüsünden ayrı olarak fısıltı ile konuşmasın. Bu hareket ayrı konuşulmuş bulunan kimseyi ne yapar? Üzer diye ekledi. Ki inşallah burada kalalım. Güzel olan isimlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmaya devam edecek. İnşallah hayatımızın içerisinde güzel isimleri de Efendimiz'den öğreneceğiz ve devam edeceğiz kardeşler. Ki inşallah aktarmış olduğumuz rivayetlerle Allah Azze ve Celle amellerini artıran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetlerine daha çok tabi olan ve gerektiği gibi amel eden kullarından olmamızı her birimize nasip eder. Sözlerimin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.